Bizim mesela klinikte zorlandığımız konulardan bir tanesi de şu. Bir çift geliyor bize, 7-8 yıl önce çocuğu olmuş. Sonra ikinci gebeliklerini planlamak istemişler, olmamış.
Olmamış.
Şimdi kadınlar birazcık daha, burada beyler kusura bakmasınlar, kadınlar birazcık daha açık fikirli.
Evet.
Hemen diyorlar ki hocam bana bir bakın, tüpüme de bakılması gerekiyor mu? Sizce yumurtalıklarım nasıl? Daha bir böyle araştırmaya meyilli oluyorlar. Ama erkekler biraz daha işte oldu bizim bir çocuğumuz.
Biraz defansif.
<laughs> Halbuki 8 yıl tıbbi olarak oldukça uzun bir süre.
Evet. Çok uzun.
Az önce de bahsettik.
8 ay bile uzun aslında.
8 ay bile uzun.
<chuckles>
Hani esas senin alanın olmakla birlikte işte mesleki kimyasal maruziyetler, hareketsizlik, beslenme alışkanlıklarımız, obezite, bunların hepsi sperm kalitesini çok etkiliyor.
Birçok faktör var. Hepsi değişti.
O 8 yıl içerisinde, 2 yıl içerisinde, 3 yıl içerisinde hastanın sperm kalitesinde ciddi bir değişiklik oluşmuş olabiliyor.
Evet.
Daha önce evlat sahibi kendiliğinden ve kolaylıkla evlat sahibi olmuş olan çiftte bile çok sürpriz sonuçlarla karşılaşabiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Evet.